Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ekrana atacağımız objenin e, boyutlamasını, ayarlarını nereden yaparız onu anlatacağım. Bir önceki derste anlatmayı atlamışım. Şimdi e, Create kısmından ekrana bir tane küp atıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle tam ortaya atayım. Şimdi arkadaşlar bu küpün ben boyutunu e, falan nereden ayarlayacağım? Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle şurayı kapat, kapatayım şu şekilde görün. Add Cube var şu, şu kısımda arkadaşlar. Küpün bütün özelliklerini ayarlayabiliyoruz. Örneğin radius'unu ayarlayalım. Bakın şuradan ayarlayabiliyoruz. İstersek tıklarız şöyle on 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 kare on kare büyütür. İstersek şu oktan veya şu oktan tutarız. Büyütüp küçültürüz arkadaşlar. Sağa doğru çekince büyüyor. Sola doğru çekince küçülüyor. E, lokasyonunu da gene aynı şekilde buradan ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle X, Y, Z'de. Bunu başka nereden ayarlıyorduk? N harfine basıyorduk. Şuradan da ayarlıyorduk. Yani buradan da ayarlayabiliriz lokasyonunu ve döndürmesini de buradan ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bakın şu şekilde döndürme işlemini de yapabiliriz. Bunu ekrana attığımız tüm objelerde yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani ekranda ne kadar obje varsa biz bu bütün işlemlerini buradan yapıyoruz. Örneğin şöyle sileyim, başka bir obje atayım. Bir tane monkey atayım. Ee, şöyle karşıma alayım. Şimdi bu monkey gördüğünüz gibi yatık e, şu şekilde duruyor karşımda. Ee, biraz büyüteyim bunu. Bakın gördüğünüz gibi büyütme işlemi oluyor. Lokasyonu değiştireyim. Biraz sağa alayım. Biraz önüme alayım. Biraz indireyim veya kaldırayım. E, rotasyonu da bu şekilde ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani ekrana ne atarsak atalım. E, boyutunu, radius'unu, rotasyonunu ve lokasyonunu buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar objelerimizin. Bunu istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz buradan. E, açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. E, bu şekilde bu dersimizi de bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.